Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 32. sayfasında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üslü ifade biçiminde yazınız. Üslü ifadeyi hemen şöyle bir hatırlayalım. Neydi arkadaşlar üslü ifade? Bir tabanı, bir de üslü olan ifadelerdi. Örneğin 5 üzeri 3. Bunu da açtığımız zaman nasıl açıyorduk? Tabandaki sayıyı 3 defa çarpma şeklinde yazıyorduk. Burada ise tam tersi demiş. Yani bize bu şekilde vermiş. En baştaki gibi üslü olarak yazmamızı istemiş. Şimdi hemen gelelim A'ya. Tabandaki sayı bakın çarpılan sayı artı 7. Bakın birbiriyle çarpılan sayı artı 7. Hemen artı 7'yi yazıyorum. Üzeri kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Üzerine 4 koydum. Bu şekilde arkadaşlar hepsini tek tek bulacağız. Bakalım B'ye. Tabanında bakın birbiriyle çarpılan sayı eksi 1. Eksi 1'i yazdım. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 yazdım. C'ye bakıyorum. Tabanda eksi 2 var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eksi 2 üzeri 6. Ç'ye bakalım. Tabanda artı 5 var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane. O yüzden artı 5 üzeri 4. D'ye bakıyoruz. Tabanda artı 1 var. Ve 3 tane olduğu için artı 1 üzeri 3. E'ye bakıyoruz. Tabanda eksi 3 var. Eksi 3 üzeri 1, 2, 3, 4. 4 tane olduğu için 4'ü yazıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bize verilen çarpımları üslü ifadelere çevirebiliyoruz. Geçelim ikinci soruya. Aşağıda üslü ifadelerin değerlerinin işaretini belirleyiniz. Yani işaret dediği acaba işlemin sonucu pozitif mi çıkacak yoksa negatif mi çıkacak? Şimdi arkadaşlar işaret belirlerken ilk bakmanız gereken üslü ifadenin tabanı. Eğer ki taban pozitif ise, bakın taban artıysa sonuç mutlaka ne çıkacak? Yine artı çıkacak. O yüzden biz de verilen ifadelerden önce tabanı pozitif olanlara bakalım. Hemen bakıyorum A negatif, bakın B pozitif artı 4. O zaman bunun sonucu ne çıkacak? Pozitif çıkacak. C negatif, Ç negatif, D negatif, E negatif. Bakın F'nin tabanı pozitif. O zaman bunun cevabı mutlaka pozitif çıkacak. G'nin tabanı pozitif. O zaman G'nin cevabı mutlaka ne çıkacak? Pozitif çıkacak. Bu ilk aşama. Eğer ki tabanımız negatifse, taban negatifse de o zaman kuvvete bakıyorsunuz. Kuvvetimiz çift ise sonuç pozitif. Hemen şuraya da yazayım. Çift ise sonuç pozitif.
Tek ise sonuç negatif olması lazım. Hemen A'ya bakalım. Taban negatifti. Kuvvetim tek. O zaman sonucum negatif. Bakın C'ye bakıyorum. Kuvvetim çift. Sonucum pozitif. Kuvvetim tek. Sonucum negatif. Kuvvetim çift. Sonucum pozitif. Kuvvetim çift. Sonucum pozitif. Bu şekilde arkadaşlar bize verilen bir üslü ifadenin sonucunun pozitif mi negatif mi olduğunu bulabiliyoruz. Hemen geçelim 3. sorumuza. Aşağıdaki tablolarda belirtilen işlemleri örneklerdeki gibi yaparak tabloları tamamlayınız demiş. Şimdi arkadaşlar bir toplama ve çıkarma tablosu var. Fakat toplanan çıkarılan sayılar bakın gördüğünüz gibi üslü sayılar. Önce ne yapmamız lazım? Bu üslü ifadelerin sonuçlarını bulmamız lazım. Tek tek bakın aşağıda sonuçlarını bulalım ve tabloda yerlerine yazalım. 2 üzeri 8'le başlıyorum. 2 üzeri 8, 8 tane 2'nin yan yana çarpılmasıdır. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonucu da 2 kere 2 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Bakın cevabı 256 olacak. Bunu bulduktan sonra ne yapalım arkadaşlar? Direkt artık buradaki 2 üzeri 8'de işimiz bitti. Bunun yerine 256 yazalım. Hatta bakın artı da koyabilirsiniz. Çünkü pozitif bir sayı. Şimdi gelelim eksi 1 üzeri 4'e. Şimdi yaptık arkadaşlar. Önce işaret bulalım. Negatif bir sayının çift kuvveti olduğu için pozitif. Bakın önce işaretini belirledim. Daha sonra 1 üzeri 4 1. Demek ki burası artı 1'miş. Hemen geldim yerine artı 1 yazıyorum. Bunu sildim. Yerine artı 1 yazdım. Gelelim eksi 2 üzeri 3'e. Eksi 2 üzeri 3. Bakın negatif bir sayının tek kuvveti, o yüzden negatif. 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 yapacak. Bakın burası da eksi 8'miş. Hemen bunu sildim. Yerine eksi 8 yazdım. Şimdi aynısını üst taraf için de yapacağız arkadaşlar. Birazcık daha hızlı yapayım ben. Bakın. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif. 3 üzeri 2 9. Hemen bunu sildim. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. 1 üzeri 7 1 yapar. Hemen bunu sildim. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif. 2 üzeri 4 16. Hemen bunu sildim. Pozitif bir sayı eğer taban pozitifse direkt cevabım pozitif olacak. 1 üzeri 3 1. Şimdi bunları bulduktan sonra toplama işlemlerini yapalım. Bakın.
Artı 256 artı 9. Toplama işlemi yaparken eğer ki işaretleri aynıysa direkt topluyorduk. 256 9 daha 267, büyük olan sayının önündeki işareti koyacağız. Yani artı. Hemen şuraya geçelim. Bakın artı 256 eksi 1. İşaretleri farklıysa toplama işleminde çıkarıyorduk. Yani 256'dan 1 çıkarırsam 255. Büyük olanın işaretini koydum. Artı. 256 16. Bakın ikisi de pozitif. Direkt toplayacağım. 256 16 daha 272. Büyük olanın işaretini koydum. Artı. Artı 256 artı 1, ikisini toplarken bakın işaretler aynı olduğu için direkt topladım. 257 işaretimde artı olmuş oldu. Bakın birinci satırımı tamamladım. Şimdi geçelim ikinci satırımıza. Artı 1 ile artı 9 toplayacağız. Bakın işaretler aynı. Direkt topladık. Artı 10. Artı 1 ve eksi 1'i topladık. Bakın işaretleri farklı çıkarırız. 1'den 1 çıktı. 0 oldu. 0'ın arkadaşlar herhangi bir işareti yok. Pozitif ya da negatif demiyoruz. Geçelim. Artı 1 ve artı 16'yı topladığımız zaman işaretleri aynı. Bakın zaten toplamış. 17 yazmış. Artı 1 ve artı 1'i topladığımız zaman artı 2 olmuş olacak. Şimdi geçelim son satırımıza. Eksi 8 artı 9 ikisini topladığımız zaman arkadaşlar bakın işaretleri farklı. 9'dan 8 çıktı 1. Büyük olanın önündeki işareti koyduk. Artı. Eksi 8 eksi 1. Bakın işaretleri aynı. O yüzden direkt toplarım. 8 1 daha 9. Büyük olan sayının önündeki işareti koydum. Eksi 9. Eksi 8 artı 16. Bakın arkadaşlar ikisinin işaretleri farklı. O yüzden çıkarma işlemi yapacağız. 16'dan 8 çıktı. 8. Büyük olanın işaretini koyduk. Artı. Eksi 1 artı 1. Yine işaretleri farklı. O zaman çıkaracağız. 8'den 1 çıktı. 7. Büyük olanın işaretini koydum. Eksi. Ve arkadaşlar birinci tablomu tamamlamış oldum. Bu tablolar önemli. Niye önemli? Arkadaşlar denemede bunun benzeri tabloları yeni nesil soru başlığı altında soruyorlar. Yani birazcık bu tarzda tabloları yapabiliyor olmamız lazım ki netlerimiz de yüksek gelsin. Şimdi geçelim diğer tabloya. Diğer tablodaki işlemimiz çıkarma işlemi olacak. Fakat yine biz üslü ifadelerin cevaplarını bulalım. Hemen bakın 3 üzeri 5 ile başlıyorum. 3 üzeri 5, 5 tane 3'ün çarpımı 243 yapar arkadaşlar. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 tek tek çarptığımız zaman 243. 4 üzeri 2'ye geliyorum. Bakın negatif bir sayının çift kuvveti yani pozitif 4 üzeri 2 16. Hemen şunu sildim ki kafamız karışmasın. Çünkü bundan sonra 16 ile işlem yapacağız. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif 2 üzeri 8. Bakın 2 üzeri 8'i şurada da bulmuştuk. Hatta alt aşağıda göstereyim. 256.
Hemen şurayı sildim. Üstteki kısma geçiyorum. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif, 1 üzeri 6 1. Hemen sildim. 1 üzeri 3'e bakalım. Pozitif bir sayı. O yüzden direkt artıyı koydum. 1 üzeri 3 1 oldu. Hemen sildim. Negatif bir sayının tek kuvveti yine negatif. 2 üzeri 1 2. Eksi 2 olacakmış. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. 4 üzeri 3 arkadaşlar hesapladığımız zaman 64 yapar. Şimdi arkadaşlar bunları bulduktan sonra tek tek işlemleri yapacağız. Fakat bu sefer işlemimiz çıkarma. Çıkarmayı nasıl yapıyorduk? Önce çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk arkadaşlar. Şu alt kısımda tek tek yapayım. Mesela 243 eksi artı 1. Bu bir çıkarma işlemi. Çıkarma yapabilmek için bu eksiyi artıya çevirmemiz gerekiyordu. Bunu da nasıl yapıyorduk? Birincisini aynen yazıyorduk. 243. İkincisini ters çeviriyorduk. Şimdi artı 243 biliyorsunuz bunun önüne hiçbir şey koymadıysa artı var. Artı 243 eksi 1. İşaretleri farklı olduğu için çıkarırız. 243'ten 1 çıkarsa 242. Büyük olanın önündeki işaret konur. Yani artı 242. Hemen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bulduktan sonra bakın 243'ten 1'i çıkardık 242. Burada da aynısı var. Bakın burada da artı 1 çıkaracağım. O zaman bunun cevabı da aynı olacak. Bunlarda problem yok. Yani ilk iki sıra mecburen aynı çıkmış olacak. Çünkü ikisinden de artı 1'i çıkardım. Şimdi 243'ten eksi 2'yi çıkaralım. Artı 243 eksi eksi 2. Bunda da arkadaşlar yine bakın çıkarmayı toplamaya çeviriyorum. Biraz önce çıkarma işlemiydi. Artık toplamaya döndü. Birinci sayıyı aynen yazdım. İkincisinin işaretini değiştiriyorum. Bakın 2 artı 243 ile artı 2'yi toplayacağım. Kaç yapar o da? 243. 2 daha. 245 yapar. Büyük olan önündeki işareti koydum. Artı. Artı 245'miş. Şimdi diğerine geçelim. 243 eksi eksi 64. Hemen toplamaya çevirdim. Birincisini aynen yazdık. İkincisinin işaretini değiştirdik. Toplama işleminde işaretleri aynı olduğu için direkt toplardık. 243 64 daha 307 yapar. Büyük olan sayının işareti de artı. Yani artı 307. Alt satıra geçiyorum. Bakın burada birazcık daha hızlı yapacağım işlemleri. Bakın çıkarma işlemi ne yapıyorduk? Birincisi artı 16 aynen yazılır. İkincisinin işareti değişir. Yani artı 16 eksi 1 ne olacak burası? 15.
Artı 15. Bu artı 15 ise diğeri de artı 15. Neden arkadaşlar? Çünkü bakın ikisi de aynı. Hemen bakın çıkarma işlemi olduğu için birincisini aynen yazıyorsunuz. Artı 16 işlem toplamaya döndü. İkincisinin işaretini değiştiriyorsunuz. Eksi 2 de artı 2 oldu. Artı 16 artı 2 topladığın zaman artı 18 yapar. Burayı zaten 80 bulmuştu. Şimdi geçelim son satırımıza. Çıkarma işleminde birincisini aynen yazıyoruz. Şuraya yazayım. 256 artı ikincisinin işaretini değiştireceğiz. Eksi 1. İşaretleri farklı olduğu için çıkarılır. 256'dan 1 çıkarsa 255 olacak. İşaretim aynı çünkü büyük olan sayının önündeki işaret konur. Burası 255 ise burası da 255 çünkü ne dedik? Yukarıda ikisi de artı 1. Şimdi geçelim 256 ve eksi 2'ye. Birincisini aynen yazdım. Bakın şurada yapayım. İşlemim toplamaya döndü. İkincisinin işaretini değiştireceğim. Artı 2. Bakın işaretler aynıysa direkt toplanırdı. 256 2 daha 258. Büyük olanın işaretini koydum artı. Sonuncusuna geçelim. Birincisini aynen yazdım. İşlemim toplamaya döndü. İkincisinin işaretini değiştireceğim. Eksi 64'tü. Artı 64 oldu. Şimdi işaretleri aynı olduğu için direkt toplanır. 256 64 daha 320 yapar. Büyük olanın önündeki işareti koyduk. Artı 320. Üçüncü sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Geçelim şimdi dördüncü sorumuza. Yandaki kutucuklarda verilen ifadelere göre aşağıda istenenleri yapınız. Hemen yapalım. A kutucuğundaki tekrarlı çarpımı üslü ifade biçiminde yazınız. Yani ilk soruda yaptığımız gibi arkadaşlar üslü ifade şeklinde yazacağız. Tabanımız eksi 7. 2 tane olduğu için bakın üzerine 2 koyacağız. Yani birinci sorumuzun cevabı eksi 7 üzeri 2'ymiş. Hemen eksi 7 üzeri 2 şeklinde cevabımızı yazıyoruz. E ile F kutucuklarındaki üslü ifadelerin değerlerinin işaretlerini belirleyiniz. Yani artı mı eksi mi? Hemen E'ye bakalım. Negatif bir sayının çift kuvveti ne demiştik arkadaşlar? Pozitif olur. F'ye bakalım. Negatif bir sayının tek kuvveti, buna da ne diyeceğiz? Negatif diyeceğiz. Yani hemen şuraya şöyle yazayım. E'nin işareti pozitif, F'nin işareti negatif olacakmış. Diğer sorumuza geçelim. B ile F kutucuklarındaki üslü ifadelerin değerlerini bulunuz. Bakın değerleri diyorsa sonucunu bulacağız arkadaşlar. Önce B'ye bakalım.
Eksi 6 üzeri 3 var. İşaret belirleyerek başlıyoruz. Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. 6 üzeri 3, 3 tane 6'nın çarpılmasıdır. 6 kere 6 36. 36'yı bir de 6 ile çarparsak 216 yapar. Hemen B'yi bulmuş olduk. Şimdi geçelim F'ye. Eksi 3 üzeri 5 demişti. Negatif bir sayının tek kuvveti olduğu için biz zaten eksiyi yazmıştık. Şimdi 3 üzeri 5 yani 5 tane 3'ün çarpımı arkadaşlar çarptığınız zaman 243 çıkar. Eksi 243'müş. Hemen cevapları yazalım. B'nin cevabı eksi 216. F'nin cevabı da eksi 243 olacak. Diğer sorumuza geçelim. C ile D kutucuklarındaki ifadelerin değerleri toplamı demiş. Hemen C ile D'yi bulalım. Sonra da ikisini toplayacağız. D'ye bakalım. Eksi 2 çarpı eksi 2. Burası bakın 2 kere 2 4. Eksi ile eksiyi çarptığım zaman artı. Şurayı bulmuş olduk. Bunu bir daha eksi 2 ile çarpmamızı istemiş. 4 kere 2 8. Artı ile eksiyi çarptığımız zaman ne oluyordu? İşaretimiz eksi oluyordu. D dediğimiz ifade eksi 8. Şimdi C'ye bakalım. Eksi 2 üzeri 6 diyor. Negatif bir sayının çift kuvveti olduğu için artıyı koydum. 2 üzeri 6 64 yapar. Şimdi arkadaşlar C'deki artı 64 ile D'deki eksi 8'i toplamamızı istiyor. Hemen toplayalım. Artı 64 artı eksi 8. Biliyoruz ki işaretleri farklı olan ifadeler toplanırken çıkarma işlemi yapıyorduk. 64'ten 8 çıktı. 56. Büyük olan sayının işaretini koydum. Artı. Yani bu sorunun cevabı da artı 56 olacakmış. Diğer sorumuzda devam edelim. İfadelerden değeri en küçük olanı. Şimdi değeri en küçük olanı belirlemek için tabii ki de hepsinin değerlerini bulmamız lazım. Şimdi A'nın değerini bularak başlayalım. 7 kere 7 49. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı. B'yi bulmuştuk. Bakın A artı 49, B eksi 216, C'yi bulmuştuk. Artı 64, D'yi bulmuştuk. Eksi 8, E'yi bulmamışız. Hemen yapalım. İşaretinin pozitif olduğunu zaten belirlemiştik. 1 üzeri 126 yine 1. E'yi de bulmuş olduk. F'yi de zaten bulmuştuk. Şimdi bunlardan acaba hangisi en küçük? Ve diğer soruda da bakın hangisi en büyük diye soracak. Bir soruda en büyük en küçük ifadesini görüyorsanız arkadaşlar mutlaka bir sayı doğrusundan yararlanın. Şöyle bir sayı doğrusu çizdiğimizi düşünelim. Biliyorsunuz ki sayı doğrusunda 0 nötr, işareti yok. Sağ tarafı işte artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 diye gidecek. Hatta şöyle Yazayım. Böyle sonsuza kadar gidecek. Sol tarafında da eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye bu şekilde gidecek. Şimdi bu harfleri bu sayı doğrusuna yerleştireceğiz. Hatta daha rahat olması için bakın şuraya ben bir A'yı, B'yi, C'yi not alayım. A artı 49'du. Daha iyi görün. Başka pozitif ne var? C var. Artı 64. Pozitif olan başka E var. E artı 1. Şimdi negatif olanları da yazayım. B var 216. D var eksi 8. Bir de F var eksi 243. Şimdi arkadaşlar önce pozitif olanları yerleştiriyorum. Bakın E artı 1'di. Demek ki E'nin olması gereken yer burası. Bakın şurası E. Sonra ileride artı 49 var A. Yani artı 1, 2, 3, 4 diye gidecek. Şurada bir yerde artı 49 olsun. Buna da ne diyeceğiz? A'ymış. A harfi. Daha da ileride bakın C var. Artı 64. İşte gitti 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 50, 51, 52, 53, 54 diye gitti. Şurada da artı 64 olsun. Bu da bizim C'miz olsun. Şimdi negatifleri yerleştireceğiz. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 diye gideceğiz. Şurası eksi 8 olsun. Bakın eksi 8 D idi. Hemen D yazdım. Sonra ilerledim. İşte eksi 9, 10, 11, 12 diye gitti gitti gitti. Eksi 216. Bakın bu da B olacak. Biraz daha gitti. 217, 218, 219, 220 vesaire diye ilerlediğiniz zaman ileride bir yerde de eksi 243 olacak. Bu da F arkadaşlar. Bakın sayı doğrusuna böyle yerleştirdikten sonra en büyük en küçük soruları çok kolaydır. Çünkü sayı doğrusunda sağ taraftaki olanlar büyük, sol tarafta olanlar daha küçüktür. En küçük diyorsa en sola bakacaksınız. En solda olan F. Demek ki bunun cevabı F. En büyük diyorsa en sağdakine bakacaksınız. Onun da cevabı bakın artı 64 yani C olacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 32. sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalar tam sayıların üslü gösterilmesiyle ilgili olan sorulardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğimiz bilgiler iyice pekişmiştir. Kafanıza takılan, yapmakta zorlandığınız yerler varsa, yapamadığınız sorular varsa Instagram adresini açıklamalara bırakacağım. Yine bana Instagram adresi üzerinden onları gönderebilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.